Hop. Gel oğlum. Burayı almamız lazım bu arada. Bir de sanırsam buz etkisi var. Hepsinde mi oluyor? Oy. Abi şu an hepsinde buz etkisi var ya şu an. Şuradan bariyerimizi bastık. Bak ben şimdi şöyle arkaya yanaşıp şuraya bir deep freeze atacağım abi. Bir tane de ice pot. Güzel. Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Stick War 3 serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu bölümde yeni gelen boss'umuzu, Hero'muzu ve Pantheon serisini deneyeceğiz arkadaşlar. Güçlendirmeleriyle birlikte ve arkasında yeni gelen şifacıyla birlikte bakalım 1 vs 1'de ne kadar win alabileceğiz. Hep birlikte görelim. Şimdiden videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen oyuna doğru geçelim. Evet arkadaşlar, ilk maçımız şöyle hızlı bir şekilde başladı. Hemen işçilerimizi bir yapalım. Full işçi yapacağım abi bu sefer çünkü şu şeyi üretmem gerekiyor. O yüzden acele bir bize para lazım abi. Para önemli arkadaşlar. Şimdi şu goldçular ileri şeye gittikten sonra birini acilen kristale çevirmem lazım. Sen golda git, sen kristale çevireceğim. Tamam, sen kristale git kardeşim. Biraz hızlı çalışın, para lazım. Hadi oğlum. Şu spertonumu çıkaracağım şu ortayı alabilmek için ama dur bakalım. Ne olacak göreceğiz hep birlikte arkadaşlar. Hadi oğlum, onu da koy. 450 olmadı mı lan? Güzel. Güzel. İlk adamımızı çıkardık. Şimdi bir süre savunmada kalacağım arkadaşlar. Para biriktirmek amacım şu anda. Olabildiğince para biriktirmeye çalışıp bir şeyler yapmaya çalışacağız. O yüzden şunu sen de kristale git. <clears throat> Kristal şu anda lazım. Bir tane daha goldçu yaptım ben. Oo, bizim eleman geldi abi. Bizim eleman geldi. Can çağırması da var. Aslında şu ortayı alabilir miyiz acaba diye düşünüyorum ama muhtemelen alırız ya. Deneyeceğiz. Deneyeceğiz, acelemiz yok. Bir tane daha işçi. Hızlı para. Hadi oğlum. Şu an full işçiye abanacağım arkadaşlar. Bence bu maçı alacağız gibi hissediyorum ya. Hero'larla değişik kompozisyonlar deneyeceğim demiştim. Bu bölümde şifacıyla birlikte deneyeceğiz. Bakalım ne olacak, hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Şu güçlendirmeyi de bir basalım. Spertonlarımızı güçlendirelim birazcık. Hadi oğlum biraz hızlı be. Hızlı be. Şunu üreteceğim birazdan. Onu alan etkili. Şifacıyı da üreteceğim ama ilk önce birazcık tabii ki para kasmamız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle bir gidelim bakalım bir. Şöyle bir kolaçan edelim. Hayda, adamlar kalabalık. Gel oğlum. Hop. Gel oğlum. Burayı almamız lazım bu arada.
Şunu da bir güçlendirmeye de bir basayım. Bizim şeyler bayağı uzamış mı lan? Mızraklar bana mı öyle geliyor? Mızraklara buff gelmiş arkadaşlar, mızraklara. Oğlum biz dur şimdi şu bariyeri bir basalım abi. Hah. Tamam, şimdi gel kardeşim. Şimdi gel. Şöyle bir şurayı bir halledelim hızlıca. İki tane daha işçi yapayım ben o arada. Hop, burayı aldık. Burayı aldık. Hop. Gel oğlum. Tamam. Şimdi burayı aldık. Güzel. Şunun etkisinin geçmesi lazım. Oğlum tamam. Güzel gitti. Tam adamları yolluyordum. Şey gitti. Şimdi adamlarımız buraya geldi. Güzel. Şu an güçlüyüz arkadaşlar. Şunu bir seviye daha basacaktım ama basılmıyor sanırsam. Şunu bir 300 yapalım. Bayağı bir altıncımız oldu herhalde. Sen bir kristale git kardeşim. Şu an için. Hızlı bir şekilde bir toparlanalım. Aciliyetinden. Şu boss'u ben kontrol edeceğim abi. Şu boss bir gelsin. Güzel. Boss'umuzu da bastık. O iş bende arkadaşlar. O iş bende. Dur sen de kristale git kardeşim. Bayağı bir altıncımız oldu. Bize şu an kristal lazım. Şu şifacıyı da ben yönlendireceğim. Şu an için öyle düşünüyorum ama bakalım. Mızraklarımız çok güzel abi. Şu an var ya %1 oradan geliyor. %2, %10 da can çalmamız var. Şu an bayağı iyiyiz arkadaşlar. Şunu bir basalım. Bundan biraz daha basmamız lazım. Acil bir şekilde. Hadi oğlum biraz daha hızlı. Spearton savunmaya geçsem mi ya? Ben biraz savunmaya geçeyim arkadaşlar. Bura bizim için bir tık sıkıntı. Eğer rakip şey gelirse bize sıkıntı yaratabilir abi. Şunu bir oluşturalım. Canımızı bir basalım. Oo, bizim kral geliyor bak. Kral. Speros kral. Oo, bunda %30 da şey var. Buzlama var abi. Şu an var ya. Of. Dehşet güçlü arkadaşlar şu anda. Böyle iyice basalım Spertonları. Spertonların gücü adına. Şimdi şu şifacımız hacı, sen kontrolü bir bana ver şimdi. Bak. Şuraya bir şöyle bir havalanalım. Böyle can basabiliyor mu abi? Can basıyor diye hatırlıyorum. Healing Ward basalım bir. İnmesi gerekiyor herhalde. Healing Ward bas. Ha. Şimdi bu şekilde adamlarımızı fullleyeceğiz abi. Bir yandan da can basalım. Durduğumuz zamanlarda ben böyle yavaş yavaş hem heal'leyip adamları alan etkili buff'la hem de böyle azar azar güçlendireceğim abi. 20 can basıyor bu arada, bayağı iyi. Hem de alan etkisi falan var. Çok güçlü arkadaşlar o yüzden. Aslında bundan bir tane daha <laughs> yapabilseymiştik güzel olurmuştu. Bas abi şunları. Bas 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 bas.
Şimdi bariyerimiz var abi. Yeterince kristalimiz olduğunu düşünüyorum. Dur. Seni bir bırakalım. Sen can basa dur. Sen golda git. Abi çok güçlü olduk ya. Şu an bir de sanırsam buz etkisi var. Hepsinde mi oluyor? Oy. Abi şu an hepsinde buz etkisi var ya. Şu an. Bayağı güçlüyüz arkadaşlar. Şimdi şunu bir tekrar alalım. Şunu yapınca ne oluyor? Tam çözemedim. Havaya kalkıyor. Sanırsam hasar yemez hale geliyor bu şekilde. Yani öyle olduğunu düşünüyorum. Şunu da bir basalım. Hah. Tamam. Şimdi onlar yavaş yavaş fullenirken biz de şöyle biraz daha adamlarımızı tamamlayalım. Şu an ordumuz çok güçlü abi. Spearton ordusu. Oğlum var ya, parçalayacağım lan. Hadi 60-60 olduk abi. Şimdi hafiften bir saldırabiliriz. Şimdi. Nerede bizim Speros? Speros gel kardeşim. Sen benlesin. Sen benle gel. Abi şuna bak. Yavaşlatma etkisi var. Şeyi var. Oğlum şu an çok güçlüyüz ya. Adamlara bir baksam mı acaba? Şöyle bir kontrol edelim arkadaşlar. Oo, adam full okçu yapmış. Tamam. Sen bir git hacı. Gelin oğlum. Gelin. Şimdi ben size saldıracağım birazdan. Şu son bir healing vardı da basayım. Ondan sonra saldıracağım arkadaşlar. Şunun alan etkisi güzel ama biraz daha şey gelmesi lazım. Buff gelmesi lazım. Şu kompozisyon bu arada süper arkadaşlar. Yavaşlatma etkileri falan da var. Bayağı iyi yani. Benim hoşuma gitti. Şöyle 7 tane daha Spearton basarım ki arkadan. Şimdi evet, şunu alan etkisini ben bir daha basayım. Tamam. Şimdi alan etkisini de bastık abi. Fullendik. Saldırmaya hazır mıyız arkadaşlar? Saldırmaya hazır mıyız? Saldırın oğlum. Şimdi ben birazdan bariyerleri basacağım buna. Arkadan gireceğim ben olabildiğince. Deep freeze basacağım arkaya. Şimdi bir bariyerimizi bastık. Şuradan bariyerimizi bastık. Bak ben şimdi şöyle arkaya yanaşıp şuraya bir deep freeze atacağım abi. Bir tane de ice pot. Güzel. Blok. Saldır. Saldır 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 saldır. Adamları iyice yavaşlattım abi. Can çalmalarımız var. Ben arkadan okçuları hallediyorum zaten. Şuna bak abi, okçular vuramıyor bile ya. Vur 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 vur. Acıma abi, güzel. Güzel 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 güzel. Oğlum şu ice olayı var ya, süper ya. Bizim adamlar parçaladı zaten burayı. Şu an hiç kayıp vermedik arkadaşlar. Oğlum boss gitti ama ya. Neyse. Şunlardan birinin kontrolünü ben alabilir miyim arkadaşlar? Hah. Güzel. Şu an parçalıyoruz. Saldır oğlum. Acıma. Şimdi bariyerim var. Onu da basacağım. Bas bariyeri. Güzel. Şu arkadaki adamları bir indirelim hafiften. Bizim adamlar daha saldırıyor ha. <laughs> Abi Spearton var ya, yeni bosslarla çok güçlü arkadaşlar. Şifacımız ne oldu lan? Bu da mı öldü? Evet, o da ölmüş. Neyse, sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Ve savaşı win ile taçlandırdık arkadaşlar. Bu Spearton ordusu bayağı güçlü oluyor arkadaşlar. Benim hoşuma gitti. Şuna bak abi, parçaladılar ya. Bence zevkli bir maçtı. Hemen bir maç daha atalım arkadaşlar. Easy win. Hızlı bir şekilde bir tane Spearton'umuzu çıkaralım ki savunmamızı da yapabilelim arkadaşlar. Amaç o. Hadi oğlum. Sen nereye gidiyorsun? Sen de golda gidiyorsun. Güzel. Sen niye kristale gidiyorsun oğlum? Zaten kristalci var ya. Neyse. Tamam, biraz toparladık gibi. Biraz geç olacak bu sefer ama sıkıntı yok. O biraz şeye sokabilir bizi. Adam gelirse sıkıntı abi. Gelmezse önemli değil de. Şimdi şunu bir basalım hemen. Şu güçlendirmemizi bir hemen basalım abi. Güçlendirme önemli arkadaşlar. Bir tane daha işçi basacağım. Şu an için işçimiz yeterli. Bir tane kristale yollayacağım işçinin birine. Sen kristale git kardeşim. Oo, geldi bizim eleman geldi bak. Şimdi şu ortayı almak için bir deneme yapacağım ama ilk önce şu ikinci Spearton'u çıkarmam lazım arkadaşlar. Hadi oğlum, ikinci Spearton'a bir altın yollayın. Aslanım hadi bakayım. Hop tamam. İkinci Spearton'umuzu da çıkardık arkadaşlar. İkinci güçlendirmeyi basabilirim. Hemen hızlı bir şekilde ikinci güçlendirmemizi de basarsak güzel olur abi. Rakip daha ortaya almadı. Yönelmedi bile adam. Şunu da basalım. Şu an iyi gidiyoruz. Adam da yönelmediğine göre saldırı yapmamıza şu anlık gerek yok arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Bir elektrik demeci ve %10 can çalma veriyor. Süper bir şey abi bu ya. İkinci şeyi de bastık zaten, ikinci kademeyi. Birazdan da şu boss'u çıkaracağım arkadaşlar. Şunlarla bir saldırı girişiminde bulunabiliriz. Şu ortaya biraz daha para için. Para için şurayı alabiliriz. Okçu var mı? Okçu var sadece. Tamam. Sen bir geri çekil hacı. Biz şurayı bir alalım. Tamam. Hah. Güzel. Arkadaşlar burayı aldık. Bak adam bize oradan saldırmaya çalışacak. Bak yaptığı harekete bak abi. Yaptığı harekete bakar mısın? Bizi darlamaya çalışıyor aklı sıra. Şimdi şu boss'u acilen çıkarmam lazım. Tamam, savunmaya geçerim. Sana burayı vermem oğlum. Sana burayı vereceğimi düşünüyor musun cidden yani? Orayı alacağına inandın öyle mi? Tamam. Tamam, al bakalım. Al bakalım kardeşim, al bakalım. Göreceğiz birazdan. Şimdi şu şifacımı basmam lazım. Biraz altın fazlalığımız var gibi. Bir işçi daha yapayım şöyle. Kristal için.
Hadi oğlum hızlı. Kristali abanın biraz. Şu an %1 1 %2 şeyimiz var. At vuruşumuz var abi. Saldır. Saldır. Bunlar kaşınıyor abi. Zorla kaşınıyorlar var ya. Harbi diyorum kaşınıyorlar ya. Birazdan şunu da basacağım abi. Gel hadi. Ah, yavaşlatma verin. Güzel. Güzel. Tamam. Ortaya aldık abi. Hiçbir şey yapamazlar şu an. Şunu çıkarmam lazım. Size orayı yar etmeyeceğim abi. Bu adam bizi darlamaya çalışıyor aklı sıra ama halledeceğiz arkadaşlar. Hadi oğlum şu şifacı boss'u da bir saldır. Saldır abi. Bizi cidden öyle indirebileceğini mi düşünüyorsun ya? Tamam, savunmaya geç. Savunmaya geç. Alsın ortayı, bırak abi. Alsın bakalım ne işine yarayacaksa orta. Şimdi biz şöyle yavaş yavaş da şeyi basalım abi. Şimdi buzulum var. Buzulumla şu boss'u oyalayacağım arkadaşlar ben. O arada da bizimkiler okçuları indirir diye düşünüyorum. Şimdi şunu bir alalım. Sen bir alan etkili heal bas abi. Güzel. Saldır. Kaşınıyor. Şu Spertos'u ben bir alayım abi. Şu yavaşlatmayla şu boss'u keseriz. Hah. Vur abi. Vur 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 vur. Şimdi ben şuraya bir Ice Pot. Deep Freeze. Hah tamam. Arkadakiler bende. Arkadakiler bende arkadaşlar. Şuradan bir bariyer basalım. Bariyerimizi de bastık. Senin o boss'u getirmen hiçbir işe yaramayacak kardeşim. Kusura bakma da. Hiçbir işine yaramayacak. Dürtükle. Ha tamam. Şimdi şu boss'u halledelim. Gel. Sen de yat aşağı oğlum. Yat aşağı lan. Sen Spearton birliğine ne yapabilirsin oğlum? Ne yapabilirsin lan? Artist artist bir de gelmiş şeylik yapıyor. Şu hala ne işe yarıyor bilmiyorum. Şöyle yapalım bakalım mı ne yapacak? Güzel abi. Hızlı bir şekilde büyüdük. Adamları da bayağı bir tahribata uğrattık diye düşünüyorum. No diyor. <laughs> Kardeşim bu birliğe bir şey yapamazsın sen. Anlatamıyorum ben adamlara ya. Anlatacağız arkadaşlar. Böyle böyle anlatacağız. Şimdi bu ordu çok güçlü arkadaşlar ya. Hiç var ya boss mos affetmez. Hele şu Speros'la arkaya girip arkadan deep freeze falan atmak var ya, süper ya. Çok güçlü abi. Orantısız güç resmen ya. Güzel, bir yandan da kristallerimiz şey oluyor, fulleniyor. Birazdan saldıracağım ben bunlara da. Dur bakalım. Halledeceğiz arkadaşlar. Halledeceğiz. Hadi oğlum. 52 kişi olduk. 60 olunca direkt saldıracağım. Adamların güçlenmelerine fırsat vermeyeceğim abi. Hadi oğlum. 60 oluruz sanırsam bunlarla birlikte.
55, 58 ve 60. adamımız da geliyor. Eğer adam yetişmezse şey yaparım abi. Normal ordu yaparım. Şu yavaşlatma var ya, süper bir şey ya. Şuna bak, hepsinde %30 yavaşlatma var abi. Yani adamların bir şey yapmasını olanak tanımıyoruz neredeyse arkadaşlar. Şimdi saldırayım mı lan? Saldır oğlum. Nerede benim Spertos'um? Spertos gel aslanım, sen bendesin. Sen bendesin. Şimdi şurada bir bariyerimizi basıyoruz abi. Hasarlardan korunuyoruz, tamam mı? Ben arkaya geçiyorum. Deep Freeze'i bastım. Ice Path'ı bastım. Of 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 of. Yine bak, yine arkadan şöyle bir vuralım abi. Hepsine vuralım. Vur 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 vur. Oğlum senin boss'un mosun bir işe yaramayacak. Senin boss'unu mosunu halledeceğiz şimdi. Dur sen. Bir tane Sperton'u al şuradan. Dur, benim biraz arkaya geçmem lazım. Burayı halledeceğiz abi. Halledeceğiz. Bura bizde. Şu arkadan vur abi. Vur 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 vur. Güzel. Saldırın oğlum. Şuna hızlı bir şekilde saldırın. Bir tane daha Sperton ver bana. Güzel. Yat oğlum aşağı. Yat lan aşağı. Siz kimsiniz oğlum? Arkadan destek yolluyorum ben daha. Saldır saldır saldır. Acıma abi. Şimdi şunu bir alalım. Healing vardı, bir basalım abi. Tamam. Güzel. Abi var ya, hiç affetmedik. Harbi diyorum, affetmedik. Bariyeri bas abi. Bu oyunu da burada sonlandırdık arkadaşlar. Bayağı zevkli bir maç geçti. Evet arkadaşlar, çok güçlü bir ordu oluyor abi, affetmiyor var ya. Şimdiden videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Serinin devamı için ve 30 beğeniye ulaşabilirsek çok sevinirim arkadaşlar. Gerçekten ciddi şekilde sevinirim. Bence ulaşabiliriz diye düşünüyorum. Herkes bir beğeni atsa arkadaşlar güzel olur, mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet.